Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından iki bin yirmi beş yılı Türkiye'de Aile Yılı ilan edildi. Bu kapsamda evlenecek gençlere ve ailelere yönelik çalışmalar başlatıldı. Özellikle gençlerin evliliğe güvenle adım atmasını sağlamak için düğün salonundan beyaz eşyaya yüzde otuz beşlere varan indirim ve yüz elli bin liralık faizsiz kredi imkanı sağlandı. Aile yılında doğum yardımları da artırıldı. Ayrıca kamuda görevli anne babalar için yarı zamanlı çalışma hakkı tanındı. Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Hüseyin Güçlü, ilimizde aile yılında verilen desteklerle ilgili bilgi verdi. Güçlü, ailelerin yapılan bu çalışmalarla büyüdüğünü, güçlendiğini ve yeşerdiğini söyledi.
iki bin yirmi beş yılı Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde Aile Yılı ilan edildi. Bu karar çok güçlü bir vizyonun parçası. Aile yapımızı korumak, güçlendirmek ve özellikle gençlerimizin evliliğe güvenle adım atmasını sağlamak için bakanlığımız bu yıl boyunca birçok projeyi hayata geçirdi. Genç çiftlerimize destek olmak için düğün salonundan beyaz eşyaya, mobilyadan organizasyon hizmetlerine kadar yüzde otuz beşlere varan indirim kampanyaları başlatıldı. Bir de Aile ve Gençlik Fonu var. kırk sekiz ay vadeli, iki yıl geri ödemesiz, faizsiz yüz elli bin Türk Lirası kredi imkanı sunuluyor. Bu destekler evliliğe atılan her adımı daha kolay, daha güçlü hale getiriyor. Ayrıca çiftlerimize evlilik öncesi, evlilik sonrası danışmanlık hizmetleri sunuluyor. Yeni anne babalara verilen doğum yardımları da ciddi oranlarda artırıldı. Kamuda görevli anne babalar için biliyorsunuz yarı zamanlı çalışma hakkı tanındı. Çalışan ebeveynlerimize destek olmak amacıyla kamu kurumları bünyesinde kreş ve çocuk bakım evi açılması için çalışmalar başlatıldı. Bakanlığımız tüm bu çalışmalarına yön veren ailenin korunması, güçlendirilmesi vizyon belgesi, eylem planını hazırladı. Kısacası toprağa düşen bir çekirdeğin filizlenmesi gibi aileler yapılan bu çalışmalarla büyüyor, güçleniyor, yeşeriyor.
Isparta'da bu çalışmaların çok güzel karşılık bulduğunu ifade eden Güçlü, ilimizde Aile ve Gençlik Fonu başvuruları ve doğum yardımları ödemeleri ile ilgili son verileri de paylaştı.
Isparta'da gerçekten çok güzel bir karşılık buldu bu çalışmalar. Biz de il müdürlüğü olarak sürece aktif şekilde dahil olduk. Yerel esnafımızla el ele verdik. Mobilyadan halıya, fotoğrafçılıktan beyaz eşyaya kadar pek çok alanda genç çiftlerimize yüzde otuz beş hatta yüzde kırklara varan indirimler sağladık. Bu sahiplenme bizim için çok kıymetli.
E, Aile ve Gençlik Fonu'na şu ana kadar Isparta'dan bine yakın e, başvuru yapıldı. Ödemeler başladı. E, Başvurular hala devam ediyor. E, Gençlerimiz E-Devlet'ten ya da bakanlığımızın e, Aile ve Gençlik Fonu resmi web sitesi üzerinden e, başvuru yapabilirler. E, Doğum yardımları da e, biliyorsunuz yeniden düzenlendi. İlk çocuk için beş bin lira, ikinci çocuk için e, bin beş yüz lira, e, üçüncü ve sonrası için e, yine beş bin e, Türk lirası veriliyor. E, Biz bugüne kadar Isparta'da e, sekiz yüzü aşkın hak sahibine yaklaşık beş milyon T L ödeme yaptık.